Geri aramam biraz uzun sürdü. Ne oldu hayat seni de mi üzdü? Herkes gitti yere döndü. O malum ayın on dördü. Ne çiçek ister canım ne pasta. Ben sana zaten hastayım hasta. Gideceksin ya ilk fırsatta. Yürümez o yüzden boş yapma. Bana boş yapma. Bana boş yapma. Yine hayallere dalıp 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 gideceğim. Sana çok özledim yazıp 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 sileceğim. Bir gün iyi bir gün kötü kendimden vazgeçeceğim. Yok sensiz bir başıma çok ama çok rahat edeceğim. Ha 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 ha. Bana boş yapma. Ha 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 ha. Bana boş yapma.